Gereği düşünüldü.
İtiraz ediyorum! Sanıklar ve hakim bey son bir savunma hakkı olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Neymiş bakalım savunmanız? Dinliyorum.
Sussan olmuyor. E susmasan olmaz. E dil dursa hakim bey tende can durmaz. Bu da böyle birisine hadi bakalım. Ona ne diyeceksiniz acaba bu savunmak başı?
Gereği düşünüldü.
Neymiş?
Sanıkların gerçekleştirmiş olduğu eylemlerden dolayı davacı Leyla Yedinci'ye on arşından fazla yaklaşmamalarına karar verilmiştir.
Kulaçtı ya.
Kulaç. On kulaç. Ha, o zaman on kulaç üzerine hesaplayacaksak demek ki arşınla.
Nasıl yapacağız onu ya?
Şey, metreyle mil gibi yani düşün.
Arşın e- eski birim miymiş ki? Öyle bir şey mi?
Herhalde.
Ya biz nereden bilelim abi eski birimi? Arkadaş bir ceza veriyorsun. Hakim nereye gitti? Arkadaş bir ceza veriyorsunuz. Ne olduğunu bilelim ona göre verin ya. Ben arşını nereden hesaplayacağım ki yani?
Yani.
Hayır yan, yakınına ne kadar yaklaşmayacağım bileyim ona göre yaklaşmayayım. Ya da ne yaklaşmayacağım ya. Giderim her türlü.
Oğlum biz bu hale nasıl geldik ya?
Ben ne bileyim nereye döndük ya?